Şey güzel. Sen buna sen sana çok büyük bir kışkırtma gelecek bak.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Herkese merhaba. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. D- neden olmadı? Herkese merhaba. Da olmadı. Herkese merhaba. Bir şey yapmadık ki. <laughs>
O da gözüm. Gözüm. Şaka. Çocuktan daha çok çocuk. Aa yaptım. Kapat lan. Video zaten video hazır. Kapat. Ey kız vurma kapat bir şey videosu. Kapat kapat. Fındık Tuba. Ee,
Sen...
Aç kınta. Yeter.
Herkese merhaba. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Lan. Yaptı.
Günaydın.
Günaydın. Başlayayım. Ama arkadaşlar söyleyeceğim şimdi onu. Ben başka yapacağım ama başka yapacağım. Ve kim kazanan hani hem güzel kalan yapar o kazanır yapacağız.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
<laughs> Çabuk kal.
<laughs> Kaldırmayacağım, sen düştün kendin kendin kalk.
Arkadaşlar en büyük şartı şu var. Kırmızı olan.
Arkadaşlar
Evet yani bundan küçük yani. Bundan mı alsam, bundan daha büyük. Ama yani yapacağız bir şey kaldım adam ondan. Bir çizgi. Ondan bunu alacağım. De beyazı da var. Hangisini yorumlarda yazın.
Alsana.
Hangisi olsun? Beyaz mı yoksa bu mu?
Alsana.
bence beyaz olsun.
Alsana.
Ben bak bana bu gözüme çok büyük geldi.
Tamam, senin şeyin zaten.
Ben evet arkadaşlar ablamız de, denedi bize. Ben dedim evet oldu tam o.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Arkadaşlar bakar mısınız ne olmuş buralarda?
Bu zaten ya. Gerçek zaten.
Dikkatli kayma.
Bak düşme sakın. Vallahi çok kötü düşen.
Okey yaş oldu.
Ve gördüğünüz gibi şimdi gidiyoruz arkadaşlar malzemeler almaya.
Ne bakıyorsun lan İzmarit?
Ayağım nerede? <laughs> Bir dakika. Gidelim.
Oldu, çok güzel video.
Evet. Bir de gerçek düşermişim. <laughs>
Evet, bir kere sana düş.
Na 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 na. Bu, bu bayağı gerçekçi.
Tamam tamam, iyi oldu.
Sen niye olmuyor? Aa! Bu şuna mı geldi? Bak olmuyor. Diye döndü. Arkadaşlar ses yiyin çok sağlıklı.
Arkadaşlar yok, tamam mı?
Aşırı sağlıklı.
<laughs> Hadi yapabilirsin, büyüdü mü?
Büyüme başladı ama basıyoruz içine.
Bence olmayacak arkadaş.
Olsun benim.
Güneşe. Artık yeter yesin mi?
Hayır. <laughs>
Ne için yapacaksın onlar arkada hava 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 tamam mı?
E, çekemedim, gittiler.
Hadi oğlum. Ben şimdi bu kocaman kağıdı ayıyorum. <laughs> Onu baştan böyle yapacağım. Ve daha büyük olsun diye. Tepede çok var. Şurada yapacağım.
Karanlık oluyor ve video daha çekmedik.
Yok. Evet. Ama ediştirmeyecek.
Şimdi yuvarla onları, yuvarla onları. Ben kameraman arkadaşlarım. Kameraman, ben kameramanım arkadaşlar.
Tamam böyle olsun. Bu oturmak yeri yapıyorum. Böyle büyük. Ay kötü sandı. <laughs> Barbie, Barbie, pembe Barbie, Barbie. Yedi kalbi, kalbi, o o o o o o o unuttum. Yedi kalbi. Şarkının ismi nerede?
Evet arkadaşlar, başlıktan anladığınız üzere gülme serbest challenge çekiyorduk ve videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.